Selam millet. Bilin bakalım neredeyiz?
Herkese Lyon'dan merhaba. <laughs>
Evet, şimdi Lyon'u keşfe başlayacağız. Güzel bir gezi olacak. Size de bunu net bir şekilde aktarmaya çalışacağız. Hava da güzel şansımıza. Burada 4 günlük tatilimiz var. Bunu bir Dijon'la beraber birleştireceğiz. Evet, benim söyleyeceklerim o kadar şu anlık.
Şimdi Bellecour bölgesinden başlıyoruz. Bakalım güzel mimarinin içinde yürüye yürüye devam edeceğiz.
Evet. Arkadaşlar şimdi Rue Republic'teyiz. Fransızca olduğu için tam telaffuz edemeyebilirim. Burası meşhur İstiklal Caddesi gibi olan cadde. Şurada da çok dikkatimi çeken efsane bir şato var. Harika görünüyor. Evet, biz şimdi burada alışveriş <laughs> yerlerine bakacağız mecbur. <laughs>
Ne varmış görelim.
Aynen, az önce farmasiden <laughs> bayağı bir şeyler aldık.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Fransa kozmetiğin kalbi. Biz de şimdi bir tane farmasiye geldik. Bakın fiyatlar. 11 euro. La Roche-Posay.
Çok güzel bir eğlenceye denk geldik. Ses biraz çok olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, Le Grand Hostel diye evdeyiz. Burası eskiden hastane olarak görev yapıyormuş. Ama şu an neye hizmet verdiğini bilmiyoruz, bulamadık. Belki içine girip görebiliriz. Etrafında bu şekilde güzel kafeler falan var. Şuradan bir girişi var gibi, bakalım. İçi bu şekilde.
Bahçesi de güzel. Bayağı şirin bir yer.
Çok tatlı bir yermiş.
Aynen. Yani hastane havası var gerçekten. <laughs> Böyle koridor. Biz şu an adanın içerisinde geziyoruz. Nehrin içerisinde de kalan kısmı, yani tam söyleyemedim. Tam gezilecek yerler burada. O yüzden biz de şu an buraları keşfediyoruz. Ama mimarisi gerçekten her şey çok uyumlu. Biz çok beğendik. Hemen Bellecour meydanı, yani metronun çıkışının yanında güzel bir şirin kafe bulduk. Aperitivo diye. Şimdi burada bir şeyler yiyeceğiz. Menüyü de şu şekilde size göstereyim. Biz öyle atıştırmak için bir tane margarita söyleyeceğiz. Onu yiyelim. Ondan sonra akşam rahat rahat güzel bir şey yiyelim diye zaman geçireceğiz biraz. Mekan gerçekten güzel. Tavsiye ederiz. Tabii bir de pizzanın tadına bakalım. Ondan sonra tam tavsiye edelim. Evet, meydanları gezmeye başladık. Az önce şu karşıda da atıştırmak için bir margarita yedik. Gayet güzeldi. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şu an meydanın tam ortasındayız. Yukarıda da bazilika görünüyor. Bu tepe buranın en meşhur tepelerinden bir tanesi. Panoramik olarak bütün şehri yukarıdan görebiliyorsunuz. Oraya zamanımızı bugün yetiremeyeceğiz. Yarın çıkacağız. Size şöyle meydanı genel olarak bir göstereyim dedim. Meydanı gezmeyi bitirdik. Şimdi Victor Hugo Caddesi'ne doğru gidiyoruz. Burası da yine alışveriş dükkanlarıyla çevrili güzel bir cadde. Handoş'u kaybettim. Handoş nerede? Ha. Alışverişe düşmüş.
Evet, gezmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, şu caddedeki evlerin renklerin uyumuna bakar mısınız? Ne kadar güzeller. Çok hoşuma gittiği için durdum, sizin için çektim. Yürümeye devam ediyoruz. Victor Hugo Caddesi şu şekilde bittikten sonra sağlı sollu çok güzel burada mekanlar var oturabilecek. Hemen karşımız tren istasyonu. Aklınızda olsun gelirseniz. Şurada da diğer mekanlar var. Çok canlı, samimi bir ortam var. Buraya kesinlikle gelinmeli. Şöyle gösterelim. Biraz buraya yalnız Hande yaradı. <laughs> Farmasilerin altın üstüne getirdik ama gerçekten yarı yarıya fiyat fark ediyor. O yüzden biz de bayağı faydalandık diyelim. <laughs>
Resmen stok yaptım ama zaten çok canlı ve küçük küçük butikler var, tatlı tatlı dükkanlar var. O yüzden şu Victor Hugo Caddesi'nde özellikle bir oraya bir oraya girmiş olduk. Çok canlı, çok tatlı bir yermiş Lyon.
Yani Lyon'u normalde Fransa'ya ben biraz soğuk bakardım ama Lyon gerçekten çok hoş ve tatlıymış. Bakalım birkaç gün daha gezeceğiz buralarda. Daha çok beğeneceğimizi kesinlikle umuyorum. O zaman biz etrafı biraz daha gezelim. Evet, burası Saint Blandin Kilisesi. Gördüğüm en tatlı kilise olabilir. Büyümüş de küçülmüş gibi. <laughs> Çok güzel valla. Ne yapıyorsun lan?
Yemeğin de arasına girdik.
Evet. <laughs> Evet, yürüyüşe devam ediyoruz.
Şimdi Confluence bölgesine doğru gideceğiz. Galiba işte bu yeni kısımlarından bir tanesi Lyon'un. Contemporary kısımlarından bir tanesi yani. Bakalım neler var.
Evet, devam ediyoruz yolculuğa. Evet, akşam güneşinden nasipleniyor Hande. <laughs> Şu şekilde Ren Nehri'nin üstündeyiz. Bunlar herhalde mülteci şeyleri olabilir, bilmiyorum. <laughs> Ama şey de olabilir. Normal vapur. Akşam güneşi çok güzel. Sunset olur şurada bize. Evet, size yeni bir bilgi vermeye geldik hemen.
<chuckles> Lyon aslında şu açıdan önemliymiş. Ren ve Sen Nehri'nin birleştiği yerde tam olarak kurulmuş Lyon çok eskiden. Şimdi biz de tam o Ren ve Sen Nehri'nin arasındaki küçük adacıkta geziniyoruz. Gerçekten çok etkileyici, iki taraftan nehir birleşiyor.
Evet.
Ama bence benim yorumum çok daha iyi kullanabilirlerdi bunu.
Evet.
Çünkü nehir kenarlarında öyle çok oturup vakit geçirecek bir alan yok.
Yürüme oturma yerleri yok. Bu tarafta yok özellikle. Karşı tarafta var.
Evet ama yani burası sonuçta ikisinin birleştiği yer ya, tam ucuna mesela hani gittiğimizde orada belki daha canlı bir şey görebiliriz dedik ama pek de öyle görünmüyor.
Aynen.
Bir müze yapmışlar. Müze de zaten şu anda kapalı.
Aynen. Boşuna yürüdük oraya kadar. <laughs>
Evet, oraya kadar. <chuckles>
Hiçbir şey yani. Şehrin içinden yürüdük. Bakalım bu taraflar daha güzel. Şimdi buraları gezeceğiz.
Evet, yani güzel bir düşünce, güzel görünüyor iki nehrin birleşmesi ama çok daha iyi kullanabilirlermiş yani.
Kesinlikle. İşte bu Düzce'de olsaydı bak neler yapıyorlardı.
<chuckles> Aynen, bir krem AVM.
<laughs> Ay.
<chuckles>
Düzce'ler iyi bilir. <laughs> Aynen.
Nehir AVM. <chuckles>
O zaman gezmeye devam ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar o kadar çok mekan geçtik ki. Akşam burada oturup bir şey yiyip içebileceğin. En son dedim bari çekeyim, dayanamadım. Çünkü çok güzel mekanlar geçtik. Buralar da hep bu şekilde canlı. Biz şöyle bir geçelim bakalım içlerinden. Şuralarda da var. Bonjour. <laughs>
Bonjour.
Arkadaşlar Lyon'un şöyle 5-6 kilometre dışarısında yaklaşık 50-100 dönüm üzerine yapılmış bir bit pazarına denk geldik. Yani önceden haberimiz vardı. Geldik, planladık. Muazzam şeyler var. Size bulduğum şeyleri çekmeye çalışacağım. Sizi de fazla boğmadan. <laughs>
Güzel görünüyor.
Evet.
Bakalım neler var.
O zaman biraz gezelim.
Inherited them when he got married. And then I inherited them when I got married. <laughs> Oh my god, so cute.
Hande'nin babasının
So it's 15 for 11.
Yeah.
Like,
çeyizinde varmış bunlar. <laughs> Hande alıp getirmişti. 5 tane vardı.
You have
Şimdi burada bunun aynılarından bulduk.
an ATM.
Çok mutlu oldu.
this cash, this cash.
Onlar da Fransız malıydı. Bunlar da Fransız. 190 aynı malzemeler.
Oh my god, can you keep them for me?
Yes, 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 yes.
<laughs> Okay.
Evet, bunları alacağız. <laughs> Arkadaşlar dükkanlar böyle. Aradığınız her şey var. Kafayı yersiniz. Ve ben şu an minnacık bir kısmını çekiyorum. Bakın şöyle dışarıya açıldıktan sonra sol tarafa gidiyor. Çadırlar halinde kurulan yerler de var. Adamlar kano satıyor yemin ediyorum. <laughs> Kano var ha yukarıda bak. <laughs> Buraya 3 gün ayırmak lazım. Biz nasıl hemen kısa vakitte çıkacağız bilmiyorum. Ve biz bir ATM arıyoruz. Euro çekmeyi unuttuk. O yüzden Euro çekeceğiz. Yani az önceki o kadehlerin 15 tanesini, pardon 10, 10, 15 tanesini 15 euroya mı ne alacağız? Bayağı ucuz.
Evet, çok güzel lambader bulduk. <laughs>
100 euroya aldık bunu. Bayağı eski. 150 dedi. Hande direkt Kayseri olduğu için <laughs> 100'e indirdi. Şimdi diğer eşyalarımızı almaya gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Burası çok kafa karıştırıcı.
Ay. <laughs>
Bu arada arkadaşlar adını da şöyle göstereyim. Aklınıza kalması için. Şöyle bir alan. Buralar full antika ürün, bit pazarı işte. Evet arkadaşlar, şu an çok rüzgar var ama Lyon'un tepesindeyiz. Burası Notre Dame Bazilikası. Lyon ayaklarının altında kalıyor. Bazilika'da şu şekilde 4 tane kulesi var. Biraz arka tarafına geçip göstereceğim. Bahçesi bu şekilde. Kafe falan var. Hediyelik eşya satan yerler var. Herkes burada oturup zaman geçiriyor. Yalnız çok yüksek olduğu için bayağı rüzgar esiyor. Evet, Bazilika'nın yan tarafı burası. Giriş tarafı. Gerçekten çok güzel bir işlemeli mimariye sahip. Hande de anın tadını çıkarıyor buralarda. <laughs> Rüzgarla savaşıyor. <laughs> Evet, Bazilika'dan aşağıya bu şekilde dar merdivenlerden iniyorsunuz sokağa indikten sonra. Merkezde Roma kalıntıları olan bir amfitiyatroya gideceğiz. Yavaş yavaş geziyoruz. Hava çok güzel fakat bayağı <laughs> rüzgarlı. Evet, bu merdivenlerden indik. Şimdi Old Town'dayız. Şehrin ilk yerleşim yerlerinden birisi. Yapılar gerçekten çok güzel. Renkleri. Yani İspanya, İtalya, Fransa renkleri böyle birbirine yakın güzel mekanlar var şöyle. Yavaş yavaş keşfedeceğiz hepsini. Sürekli bu şekilde küçük küçük meydanlar açılıyor. Ne olmuş?
3.30'da geri açılıyor.
Evet, burada dükkanlar var çok güzel de. Adam herhalde mola yaptı kendine. Çok güzel deniz ürünleri yapan dükkanlar vardı. Kafeler çok efsane görünüyor gerçekten. Şurada gerçekten çok tatlı bir kafe var. Devam ediyoruz. Lyon efsaneymiş gerçekten. Hemen bir ışık gördüm ve buraya daldım. Bir apartmanın bahçesi. Şu tatlılığa bakar mısınız? Evet, yine küçük bir meydandayız. Şu şekilde gösteriyorum size. Old Town'da böyle birkaç tane meydan var. Gerçekten çok tatlı. Mekanlar çok sıcak, samimi. Ve bayağı da yemek çeşitliliği var. Yani burada aç kalmazsınız. Burası Lyon'un en meşhur dondurmacısı. Kesinlikle geliyorsunuz. Herkes sırada bekliyor.
Yani her 50 metrede bir bu şekilde küçük meydanlar oluşuyor arkadaşlar. Tadını çıkarabilirsiniz. Evet, Saint Jean meydanındayız. Burası Old Town'un en büyük meydanı. Şöyle arkamda katedral var. Az önceki yukarıdaki görüyorsunuz. Ona da yarım saat önce çıkıp gezmiştik. Şu an resmen tarihin içerisinde yok oluyoruz. Nasıl ama belgesel konuşmalarım?
Harika.
<laughs> Romalıların yapmış olduğu yine efsane bir kolezyum. Bakın normalde karşı tarafta şöyle 3-4 katlı bir sütun olması gerekiyor. Şu tahtaların olduğu yerden başlıyor herhalde ama bitmiş gitmiş. Orayı yıkmışlar. Evet, Handoş'un yükseklik korkusu vardı. O yüzden köprüye çıkaracağız Hande'yi. <laughs> Sonra karşıya geçeceğiz. Güneşleneceğiz. Bayağı bir güzel güneş var şu an. Çünkü bütün gün rüzgarı yedik. En azından ilk biraz güneşlenelim. Evet, şehir içerisinde bu şekilde tekne turları da var. Ama biz hiç merak edip bakmadık. Güzel olabilir. Adanın etrafında bir turlasak bütün şehri görebiliriz. Değil mi?
Evet, yapılabilir.
<laughs>
Biz hepsini yürümeyi tercih ettik.
Aynen öyle.
<laughs>
O yüzden yürüyoruz yine. Evet, otelimize geldik. Burası otelimizin arka bahçesi. Yalnız yağmur atıştırıyor. Gündüz de çekeyim dedim. Şuralarda da golf alıştırmaları yapabiliyorsunuz. Tam yapalım dedik. Yağmur yağdı başladı. O yüzden biz de dinlenmeyi tercih edeceğiz bakalım. Belki aşağı lobiye ineriz, otururuz. Evet. Evet. Yağmur yağsa da dedik videoyu burada bitirelim. <laughs> Evet, videoyu burada kapatıyoruz.
Evet, artık Lyon'daki ikinci günümüzü bitirdik. Yarın direkt Dijon'a geçeceğiz. Lyon'da vakit kaybetmeyiz muhtemelen.
Evet, yani yapacak bir şey kalmadı burada. Artık Dijon'da bir bakalım neler yapabileceğiz, onlara bakacağız. Lyon'u çok beğendik, güzeldi. Herkese tavsiye ediyoruz. Yaptıklarımızı da zaten paylaşacağız. Siz de istediklerinizi oradan örnek alabilirsiniz.
Evet, tek eksi yönü bence, tek hatamız şehrin dışında bir oteli tutmaktı. Hani biz altımızda araba var, kolay olur diye öyle tutmuştuk ama şehir içinde kalın bence.
Evet.
Çünkü çok canlı bir şehir Lyon.
Evet.
Akşam çıkıp hani gezmek istedik biz ama uzaklıktan dolayı hani tam anlamıyla yapamadık.
Kesinlikle. Yağmur başladı. <laughs> Biz burada veda ediyoruz.
<chuckles> Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ciao. Ha, biraz daha güçlü vurman lazımdı. <laughs> Yapıyorsun ha bu işi. Dur dur, o gelir. Aha. <laughs> Az önce burada girdiydi. <laughs> Evet. İlahiler eşliğinde gidiyorlar.